Börek yaptım ben de ıspanaklı. Kuzey'in en sevdiğinden. Ona baktım da şimdi daha pişmemiş, bir 5 dakikası var. Ben yokken idare edebileceksiniz değil mi?
Merak etmeyin, bütün gün evdeyim ben.
Banu yavrum iyi ama maşallah. Her gün bir öncekinden daha iyi oluyor.
Daha da iyi olacak inşallah.
İnşallah. Böyle yüzüne de renk geldi değil mi?
Bugün hava da güzel. Onunla biraz bahçeye çıkarız, hava alır.
Ama üşütmesin.
Dikkat ederiz.
Sizin gerçekten hani şirkette bir işiniz yoktu değil mi? Benim yüzümden burada değilsiniz. Vallahi çok üzülürüm Ebru Hanımcığım.
Hayır. Önemli bir işim yok bugün şirkette. Kızımla biraz vakit geçirmek için programladım kendimi.
Güzel. Ha kızım, 5 dakika sonra o fırının altını kapat. Ben hazırlanana kadar o biraz ılısın. Güzel paket yaparız onu.
Peki efendim. Ebru Hanım, bunlar size gelmiş.
Ben de öyle Kuzey'i göreceğim için çok heyecanlıyım. Ama Sami'yle karşılaşacağım falan diye de çok gerginim. Yani Sami'den biraz önce biraz sonra gidemem ki. Görüş saati belli çünkü. Ha, mecbur karşılaşacağız artık. Vallahi şimdi o beni yalnız bulduğu için konuşmak falan isteyecek. Ama hiç dinlemem ben onu. Niye dinleyeceğim ki? Maazallah ona umut veririm falan değil mi? Yani umutlanır. Nişanı falan atmaya kalkar. Kadıncağıza da yazık yani. Ebru Hanım.
Bugün postayı kim aldı Hasan?
Ben aldım efendim.
Büyük sarı zarfı kim getirdi?
Kurye getirdi Ebru Hanım.
Buradan mı batacaktım?
Bir sıra boşluk bırakalım, sonra 4 artı yapacağız. Hı?
Tamam. Oluyor mu?
Harika hem de.
Bu akşam beni bekleme. Gelmem mümkün değil.
Şimdi dönüşleri yap, çaprazlar tamamlansın.
Tamam. Nasıl olmuş bak.
Çok güzel olmuş canım benim.